Knight Online'a yeni başlayanlar serimizin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu bölümde Mage'lerin korkulu rüyası Warrior karakterine göz atacağız. Umarım memnun kalırsınız. Keyifli seyirler dilerim. Neden Mage'lerin korkulu rüyası dediğimi Mage oynarken karşınıza bir Warrior geldiğinde anlayacaksınız. Sebebi ise defansının ve resistlerinin yüksek olmasıdır. Warrior, Mage'in üzerine koşturduğunda yapabileceği maalesef hiçbir şey yok. Tabii ki istisnalar olabilir. Warrior veya Warrior oyunda her iki şekilde de telaffuz edilebiliyor. Warrior en tanky karakterlerden birisidir. Ancak Berserk Warrior metasındayız ve Warrior'lar hiç beklenmedik hasarlar çıkartabiliyor. Skill'lerden bahsederken nedenlerini daha iyi anlayacaksınız. Warrior yapılandırırken vereceğimiz stat puanlarını çok basit şekilde dağıtıyoruz. Strength, kısaca STR ve HP üzerine yoğunlaşacağız. HP bildiğiniz üzere canımızı arttırıyor. STR ise Club, Axe, Sword ve Spear takan karakterlerin atağını arttırır. Zaten bunları da sadece Warrior ve Priest'lar takıyor. Warrior'ın statlarını dağıtırken 50 level'a kadar 90 HP, kalanı STR'ye, 60 level'a kadar 94 HP, kalanı STR, sonrasında ise 255 STR verip burayı fullüyoruz ve kalan puanların tamamını HP'ye veriyoruz. Bu hiçbir zaman değişmez. Geçelim skill'lerine. Öncelikle Warrior'da Rogue gibi iki şekilde oynanabiliyor. Birisi Attack Warrior, diğeri ise Berserk Warrior. Eğlence amacıyla sadece defans yapanlar da var ancak yok denecek kadar az. O yüzden buna değinmeyeceğim. Aslında hem Attack hem de Berserk Warrior'lar defans kısmını ortak kullanıyor. Ancak Berserk'in farkı defansını azaltarak atağını arttırabilmesidir. Ortak kullandıkları Basic, Defans ve Master bölümleriyle başlayalım. Basic skill'lerdeki Stroke yeteneğini daha önce bahsetmiştim. Tüm karakterlerin ilk açılan atak yeteneği. Sprint 10 saniye boyunca hızlı koşmanızı sağlıyor. Üçüncüde bulunan defans yeteneği ise adından da anlaşılacağı üzere geçici bir süreliğine defansımızı arttırıyor. 5, 6 ve 7'deki skill'leri ise atak yetenekleridir. Üzerine gelerek yüzde kaç hasar verdiğine bakabilirsiniz. Sadece ilk seviyelerde bu skill'lerden faydalanıyoruz. Defans bölümünün neredeyse tamamı pasif skill'lerden oluşuyor. Defansımızı ve resistlerimizi arttırıyor. Skill bar'a koyup kullanmanıza gerek yok. Sürekli üzerimizde bulunmaktadır. K'yi açıp üzerine gelerek özelliklerine bakabilirsiniz. Buradaki ufak detay verilen özelliklerin yarısını alabiliyor olmamızdır. Bunun nedeni kalkan takmıyor oluşumuzdan kaynaklı. Eğer kalkan takarsak tamamını alabiliyoruz. Bilginiz olsun. Defans kısmında sadece burada gördüğünüz 5 yetenek aktif şekilde kullanılabiliyor. Birinci ve ikinci yeteneği sadece mobları çekmek için kullanıyoruz. Birinci olan tek hedefe, ikincisi ise toplu bir şekilde mobları çekiyor. Üçüncü yetenek Descent. Warrior'ın en çok kullandığı yeteneklerden birisidir. Belli bir mesafeden takım arkadaşını ışınlanmanızı sağlıyor. Bu yeteneği açmak için genellikle Warrior'lar Master kısmına fazla puan vermezler. Çünkü mobilitemizi büyük oranda arttırıyor. Aktif olarak bu yeteneği kullanırlar. Dördüncü yetenek ise intihar yeteneğimiz. Seçtiğimiz partideki arkadaşımıza bu yeteneği basıp 10k canını dolduruyoruz. Yani 10.000 canını dolduruyoruz. Canımız 10k'dan azsa karakterimiz ölüyor. Bunu stratejik olarak kullanabiliyorsunuz. Genellikle Warrior oyuncuları 55 defans verdiği için bu ve diğer defans yeteneklerini açmazlar. 5. ve son aktif skill 75 skill'i. Toplam defansımızı 3'e katlıyor ancak hızımız büyük oranda düşüyor. Az önce söylediğim gibi neredeyse hiç kullanılmayan yeteneklerdir. Master bölümüne ise genelde Warrior oyuncuları en fazla 10 puan verip pasif yetenekleri açarlar. Çünkü daha fazla yetenek açmak istediklerinde az önce bahsettiğim Descent yeteneğini açamazlar. Boldness, Absoluteness ve Matchless yetenekleri pasiftir. Boldness canımız %30'un altına düştüğünde defansı %20 arttırıyor. Absoluteness %10, Matchless ise %15 alınan hasar düşürüyor. Aktif yeteneklere geçelim. Birinci Scream yeteneği düz bir atak gerçekleştirir ve rakibi belli bir oranda kitler. İkinci yeteneği Master 15. Rakibe hasar verir ve üstündeki kıyafetin dayanıklılığını 1000 düşürme ihtimali bulunur. Dayanıklılık dediğimiz şey ise durability oluyor. Bu da hasar yedikçe üstümüzde zırhlar ufak ufak zarar görüyor. Durability %0'a düştüğünde zırh patlıyor ve takılı olmasına rağmen tüm özellikleri devre dışı kalıyor. Bunu tamir etmemiz gerekiyor. Aynı şey hasar verdikçe silahlarımız için de geçerli. Durability ile ilgili detaylara sonraki videolarda değineceğim. Üçüncü yetenek Stun yeteneğimiz. Rakibe hasar verir ve 3 saniye kitler. Dördüncü ve son Master yeteneği Master 20. Kullanıldığında elimizdeki silahın menzilini 10 saniyeliğine 1 metre uzatmaktadır. Master yetenekleri de bu kadardı. Şimdi geçelim Warrior'ın iki farklı atak bölümlerine. Atak Warrior'ın burada gördüğünüz bütün yetenekleri atak üzerine. Aralarında 3 fark var. Birincisi bazı yetenekleri sekme ihtimali olmadan vuruyor. Sekmenin ne olduğunu Rogue videosunda anlatmıştım. İkinci fark ise vurdukları hasar. Mesela biri %150 vuruyorsa diğeri %250 vuruyor. Üçüncü fark ise harcadıkları mana miktarı. Bunun dışında tüm özellikleri aynı. Sadece bazılarının bekleme süresi bazen değişebiliyor. Seviyemiz arttıkça bir üst atak yeteneğini kullanacağız. Buradaki 8 yetenek sekme ihtimalleri olan yeteneklerdir ve biz ilk seviyeler dışında neredeyse hiç kullanmayacağız. Ve buradaki 7 yetenek ise aynı şekilde hasar skilllerimiz ancak sekme ihtimali olmadan vuruyorlar. Genel olarak bunları kullanacağız. Farklı özelliği olan iki yetenek var. Birinci Leg Cut, rakibe vuruyoruz, tutarsa rakibi yavaşlatıyor. İkinci ise 75 skill'i. Yeteneği kullandığımız zaman hasar veriyor ve rakibe 20 saniye boyunca zehir etkisi veriyor. Görüldüğü üzere Attack Warrior çok sade ve basit. Sadece rakibi hedef alıp vuruyorsunuz. 83 level bir Warrior için önerdiğim skill dağılımını ve alternatiflerini buraya ekliyorum. Attack Warrior oynarken bu yetenek barlarından herhangi birini kullanabilirsiniz. Geçelim Berserk Warrior'a.
Berserk Warrior Fervor bölümüne vererek oynanıyor ancak ilk önce bilmemiz gereken şey 83 level olmadan oynanmayacağı. Sebebi ise Fervor bölümünde doğru dürüst kullanabileceğimiz atak skill'i olmamasındandır. Asıl atak yeteneği 83 level'da açılıyor. O yüzden 83 level'a kadar atak Warrior oynayıp sonrasında skill sıfırlayıp Berserk olmamız gerekmekte. Berserk bölümünün açık olabilmesi için 83 olmamız gerektiğini söyledim. O yüzden gereksiz ve kullanılmayan skill'lerden bahsetmeden doğrudan 83 level'mışsınız gibi anlatacağım. Burada aktif kullandığımız ve gerekli birkaç skill mevcut. Birinci 15 STR veriyor ve bu doğrudan atağımızı arttırıyor. Normalde STR 15 deriz ama buna kol diyorlar. İkinci kullanıldığında 170 HP feda edip 400 manamızı yeniliyor. Üçüncü ise ikincinin tam tersi mantıkta çalışıyor. 500 mana feda edip 250 HP yeniliyor. Dördüncü Frenzy yeteneği alacağımız hasarın bir kısmını manamızdan gitmesine neden olmaktadır. Beşinci ise HP Booster. 20 saniye boyunca toplam canımız oranında saniye başına canımızı yenilemektedir. Ek özellikleri olan yetenekler bu kadar. Buradaki 4 yetenek ise yere vurma skill'leri diye adlandırıyoruz. Etrafımızdaki ufak bir alana toplu hasar vermektedir. Provoke skillinden bahsetmiştim. Mesela mobları bu yetenek ile topladıktan sonra yere vurarak topluca kesebiliriz. Buradaki 3 yetenek ise en önemli yeteneklerimiz. Birinci yeteneğimiz Battle Cry. Buna da kafa diyorlar. Niye bilmiyorum. Galiba kaplan kafasına benzediği için olabilir. Bu yeteneğin iki özelliği var. Basıldığında kendi ve takımına tüm statlardan 15 veriyor ve bu yeteneği kullandıktan sonra 83 level'da da açılan ana hasar yeteneğimiz aktif hale geliyor. Bu yetenek basılı değilken 83'ü kullanamıyoruz. İkinci yetenek 83 Cry Echo. Asıl hasar yeteneğimizdir. Sekme ihtimali olmadan rakibe %300 hasar verir. Ve en önemli yetenek Berserk. Buna da kılıç diyorlar. Karakter adını bu yetenekten alıyor. Çünkü kullanıldığında 20 saniye boyunca 300 defansını silip %20 atağını arttırıyor. Bu yetenek sayesinde Warrior çok daha yüksek hasarlar çıkartabilir ve daha kırılgan olur. Bu kadar fazla vurması onu metanın en güçlü karakteri yapıyor. Berserk Warrior'ın da yetenekleri bu şekildeydi. Şimdi geçelim kombosuna ve önerilerine. Warrior'ın kombosundan kısaca bahsedelim. Seri ve tek bir skill ile hasar verdiğimizden yapabileceğimiz basit 3 combo vardır. Birinci yöntem moblara karşı kullanılabilir. Skill basıp ardından animasyonu iptal etmek için R basıyoruz. Skill'in süresi dolduktan sonra tekrarlıyoruz. Bu şekilde çok sade bir combo ile mob kesebiliriz. İkinci yöntem, eğer savaştığımız bir rakipse W ile rakibi abandıktan sonra skill R şeklinde combo yapabiliriz. Bu en basit ve sade kombodur. W basılı tutuyoruz. Skill vurduktan sonra R'ye basarak skill'in arasına bir düz atak sıkıştırıyoruz. Bekleme süresi dolduktan sonra skill R şeklinde aynı işlemi sürekli yapmaya devam ediyoruz. Üçüncü yöntem ise WS combo. Hem rakibe hem de moblara karşı kullanılabilir. Biraz daha komplike ama seri kombolardan birisidir. Buradaki kullandığımız tuşlar sırasıyla skill, W, S ve R tuşu. Skill bastıktan sonra animasyonu W ile bozuyoruz ve S tuşuna basarken R'ye basıyoruz.
Skill'in süresi dolduğunda tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde çok seri combo gerçekleştirebiliriz. Ancak alışması zaman ister. Şimdi Warrior ile ilgili öneri ve fikirlerimi naçizane sizinle paylaşmak isterim dostlar. Gördüğünüz kadarıyla Warrior çok da mekanik gerektiren zor bir karakter değil. Oyuna başlayan birisinin gayet oynayabileceği basitlikte bir karakter. Ancak ben önermiyorum. Önermeme sebebim ise maalesef çok ciddi seviyede mana harcamasından kaynaklı. Daha ilk seviyelerdeyken bazı görevler yapıyoruz ve bu görevler bize uzun süre yetecek kadar mana ve can potu ödülü vermekte. Ancak Warrior daha ilk seviyelerdeyken bu potları bitiriyor ve ekstra pot ihtiyacı duyuyor. Yeni başlamış birisi zaten yeni yeni oyuna alışırken bir de pot parasını düşürmek zorunda kalacaktır. Seviye atlarken en çok pot yiyen karakterdir. Bunun tabii ki alternatifleri var. Mana yenileyen itemler gibi. Ancak bunlar ilk başladığınızda temin edemeyeceğiniz şeyler olduğu için oyunu biraz öğrendikten sonra Warrior oynamak daha çok şey katacaktır. Yine de tabii ki sizin tercihiniz. Evet sevgili dostlar, dilimin döndüğünce Warrior karakteriyle alakalı bilgi vermeye çalıştım. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Knight Online'a yeni başlayanlar serimizin 3. bölümünün de sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Serinin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.